Ne ortası işte böyle.
Şuraya getir.
Ne gelmiyor oraya. Oha!
Kapı
İşimiz var.
Bayağı iyi. Ba- bayağı iyi be bu.
Kapı çalıyor kapı.
Dur açacağız bitsin de. Bir dakika komşu.
Kolum
Ha, kapı.
Kapıya bak hayatım kapıya. Söyle kalk.
Geldim.
Bileğim uyuştu.
Kalk kalk. Kim geldi akşam akşam gene ya?
Ha geldim.
Ne oldu? Aa, bu ne?
Bana ne?
Bu evi niye bırakıyorsunuz?
Gel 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 çocuğum gel. Bir saniye bu maskeli değil maskeliye benziyor.
Bu kim?
Ne?
Kimsiz?
Ha?
Kim bu?
Ben bir sorayım aç.
Ne? Kim o?
Dili yok galiba.
He?
Göremiyorum ki.
Dili yok galiba.
Aa, aa, kız ne oluyor? Ne oluyor?
Hemen.
Aa, aa, aa! No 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 no.
Tava. Çekil.
Maskeliye benziyor. Ama yüzü gözü kıl içinde.
Acaba hangisini kullansam? Sence hangi tavayla vurmalıyım? Ağzına doğru.
Hangisi ağırsa onu kullan.
Ya bir dur kim olduğuna bak. Ne, ne tavası ne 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 ne?
Bir şey oluyor.
Bak şimdi maskeliye benziyor ama yüzü gözü kıl içinde, kıl içinde.
He.
Aa, örtsene, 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 örtsene.
Oturun belki bir şey yapmaz.
Aa, sen otur bekle, sen otur bekle.
Oturun bir şey yapma.
Bu ne be? Allah. Ne oluyor be?
Ay. Diyetiyor ki şimdi.
O neydi be?
Otur bekle ne ya?
Ne bileyim ısırmaz diye.
Köpek mi sandın sen onu?
E, Köpek...
Isırmaz.
kö- Köpekler öyle ya. Çekmen lazım.
Aynen.
Huyunu bilmiyorsun, suyunu bilmiyorsun. Ne diyor oturuyorsun?
Bu biraz köpek değil de kurt adama kaçıyor. Ne dersiniz?
Bir saniye. Şimdi düşünelim bu kim olabilir?
Herkes.
Herkes ne ya?
Bizim ev gö- yol geçen hanına benzedi için.
Söyle haklı.
Allah canını almasın.
Niye?
Şimdi maskeliye benziyor. Maskelinin akrabalarından biri büyük ihtimalle.
Dema.
Halısı.
Maskeli gibi kaçık olabilir mi?
Halası.
Gözünü seveyim deme.
Halası.
Ne?
Bunlar anne kısmı biraz hani karışık ya dedim belki hala falan. Aman be. Ne?
Anne kısmı karışık diyor, hala diyor ya.
Hayatım.
Bu kız halayla teyzeyi bilmiyor.
Etek giyiyor. Hayır anne kısmı karışık ya belki baba kısmı da hani hala teyze bir şeyler.
Allah. Şş.
Ne? Ne oldu?
Işıkların hepsi sönük.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Şimdiye kadar benimle yoldaşlık yaptın. Çekil.
Allah.
Çekil.
Ne yapıyorsun be? Şş, saf mısın sen çocuğum?
Senin gösteremediğin cesareti gösteriyor. Çekil.
Yürü.
Kalk lan çek çek.
Gidemiyorum.
Söyle babanı koru.
Beni koru.
Babanı at demedim, babanı koru dedim.
Sen
Aa, arasında çok ince bir çizgi var.
hain bebe.
Çok ince. Oh! Telefon rahmetli.
Allah rahmet eylesin. Bana ne? O neydi kız?
Ben görmedim, sana sormak lazım. Çekil.
Tamam be.
Kim olabilir?
Bunun yüzünden. Bu beni koruyacaktı.
Yo. Ben kendimi zor koruyorum. Yürü. Hadi.
Bak öyle yapma gidemiyorum o zaman.
Çekil o zaman ben gireyim.
Hadi güle güle.
Hadi güle güle deyip önden git. Bunu salalım. Kurtuluruz bak adam niyet.
Hadi hadi hadi.
Ne?
Hadi hadi hadi.
Ter bastı yemin ediyorum ya.
Ya!
Evet.
Önden sen.
Çekilsene dokunma bana.
Yürü önden o zaman.
Hi, orada hiçbir şey yok.
Nasıl ya?
Nasıl?
Ört var.
Ben sana demedim mi?
Sırtını bir benden çek. Aa! Yeter be. Kışt.
Kış ne ya?
Sanki tavuk kişeliyor.
Allah.
Duydun mu?
Ne?
Bahçemizde bir şey meğeriyor.
Meliyor mu? Koyun mu?
Hadi. Ha koyun. Yürü.
Değme bana.
Vuracağım şimdi sana.
Belki baban midesinden geliyordur.
Ne oluyor be?
Baban kaldı.
Refleks olur artık refleks olur.
Alsana adam içeri.
Adam elden gitti sen diyorsun ki adamı bacağını mı alayım içeri parçalarını ne istiyorsun?
Sesi gelmiyor. O ne sesi?
Sus.
Islık sesi.
Sus.
Bak. Böyle diyor.
Cevap, ay, geç cevap ver canım anlaşıyor gibisiniz.
Hayır. Hayır bu piyano sesi.
Sallama.
Piyano burada. Bu ne sesi?
Bir sus be! Ha, dur işte nasıl anlayacağım şimdi? Nasıl anlayacağım şimdi ne olduğunu?
Kapıyı açıp bakmaya ne dersin?
Ee, önden gitmeye ne dersin?
Hayır.
Sen bize ne işe yarıyorsun ya? Zararsın biliyorsun değil mi? Gelme. Bismillahirrahmanirrahim.
Baban nerede? Yok kimse. Ne gördün?
Duyuyor musun?
Duyuyorum. Ayak sesleri.
Sen duyduğuna emin misin? Çünkü pek duyuyor gibi değilsin. Ne gördün falan diyorsun.
Ayak seslerini duydum.
Ay.
Ayak seslerini duydum.
Allah için yürü git ya. Kış ya kendi, kendi odanda yaşa ya.
Hayır.
Git. Hadi. Go. Go.
Kimse yok, kimse yok.
Ha o yüzden go.
Hayır.
Çık. Çık. Hadi. Git artık ya. Bir kere de önden git dolandırıcı.
Ruhumu teslim ederim.
Ne yapayım? Anne ne yapıyor? Ses yapma.
Aa, ölmeyeyim, ölmeden çıkmaya çalışacağım.
Yürü. Ya yürü.
Beni bırak. Yok kimse yok, yok.
Seni zaten tutan yok. Yürü o zaman.
Yok. Yapıştım yere. Gidemiyorum.
O benim ayağım.
Beni bırak. Yürü düş önüme.
Ya yürüsene. Anne. Bak sen beni emniyetine. Çık dışarı. Ya bıktım ben ya.
Baban nereye gitti ya?
Anne yerde yatıyor baba.
Baban mı yatıyor? Kurtar adamı.
Süpermen'e mi benziyorum?
Babanı kurtar. Nerede yatıyor? Hani hani? Murat. Murat. Murat.
Ne yapıyor?
Babanı uyandırmaya çalışıyor.
Ortada durma.
Ayaklarım kaydı.
Tavayı fırlatsam uyanır mı?
Uyanmaz. Tamamen uyur. Murat. Murat. Kaç kaç kaç.
Bu daha korkutucu ben çekil şuradan.
Allah belanı vermesin.
Sen ne yapıyorsun orada?
Sen var ya sen.
Adam ortada bıraktın başına kim bilir ne geldi.
Ben mi? Ben mi dedim merdivenin başında dur.
Ne gördün, ne yaptın, neler yaşadın?
Karanlık bir şey. Böyle kaşları var.
Gördük onu kıl yumağı gibi.
Hadi git. Hadi.
Allah!
Ne, ne, ne? Ne oldu, ne oldu?
Allah için bir kalk git ya. Ne olur bir, bir git felaket tellala gibi kalk ya. Git şuradan ya. Sabır. Kim açacak şimdi bu kapıyı?
Sen.
Sen niye işe yarıyorsun acaba?
Baban kovdu.
Tava tutmaz, önden gitmez, arkada cır cır cır.
Baban kovduğuna göre kendin aç.
Bıktım. Ne diyorum bıktım ya. Bak.
Ört şunu, ört şunu, ört şunu. Bırak sesini, bırak sesini, bırak sesini. Sen niye dokunuyorsun ayağıma? Aa! Ay. Sen niye benim ayağımdan tutuyorsun?
Sen niye bağırıyorsun?
Ayağıma tuttu.
Bağırma artık. Bak. Sen bütün canavarları hep sen çekiyorsun be. Gidiyorum ben.
Emin misin kapıda? Nereye gitti? Hih, Gitti.
Allah.
Kimdi bu ya?
Ben bakarım kızım. Gel. Havayı bana ver. Ver. Ver.
Git kendine tava bul.
Gitti mi? Gitti değil mi?
Adamın kime yarar?
Bu kim ya? Maskelinin neyi oluyor ya?
Kapıya bak.
Git kapı çalıyor yürü.
Hı.
Kapıya bak gitti.
Hı?
He sen tabii.
Bence sen artık, bence sen bakmalısın artık kapıya.
Hayır hayır.
Yürü. Kadın yürü.
Doğru. Murat kapıya bak.
Ya arkadaysa yürü artık.
Dur be.
Rahat bırak beni.
Kim o? Kim o? Açmam ben bunu.
Ben mutfağa yakın durayım.
Hı?
Yok bir şey sen kapıya bak.
Ha. Kim o?
Ora karanlık ne görmeyi bekliyorsun ki?
Bir şey yok. Bir şey yok.
Nasıl yok ya?
Hey!
Açsana. Ya da açsak mı?
Kim o? Ses vermiyor.
Sen ne zaman biz...
Aa, bırak kalsın kalsın kalsın.
Ah, yanlış tuş.
Aa, şu yakışıklı.
Yardım edin! Yardım et!
Aa, ört şurayı ört şurayı ört bırak ört ört ört.
Bir daha babanı dışarı salar. Yeme diyorum. Öyle bir şey yok. Hep senin başının altından çıkar. Adamın artık kemiklerini toplarsın yerden.